Selam T R Shaco temsilcisi sevenleri. Bugün yine sizlerle beraber Shaco'nun en güzel çıtırından modlarından biriyle daha karşımızdayız. Bugün karşımızda yine Fizz balıkçıcık var. Bakalım e, Kayn var jungle olarak. Bakalım bugün karşı takıma nasıl güzelinden bir kışkırtma geliyor. Günün ilk kışkıranlarından acaba kim olacak dedik ve an itibariyle Shaco modumuzu açmış bulunmaktayız. Bu ne lan, hiç mi temizlik yapmamışım ben bayağıdır. Neyse. Oo. Oğlum bak box'ı kaçırdım ha. İyi yaptın çocuk, aferin. Tamam. Güzeldir, hoştur, çıtırdır. Senin blue'una gelmeyeceğim. Fakat sınırlarını zorlama. Red'ime bir box daha atamayacağım çünkü e, geç attım box'ı zaten. Şimdilik bu onu idare edecektir diye düşünüyorum ve başlıyorum. Arkadaşlar videoya girmeden önce çok kısa bölüyorum. E, aklımda yeni yıldan sonra çok güzel fikirler var. Biliyorsunuz şu an düşük bir kitleye sahibiz. Bu kitleyi yükseltmek için sizlerin desteğinize ihtiyacım var. Umarım videolarım hoşunuza gidiyordur. Hoşunuza gidiyorsa bir like atıp abone olursanız, yorumlarda ne tarz videolar çekmemi isterseniz belirtirseniz size göre içerikler de çekiyorum. Umarım bir like, aboneyi çok görmezsiniz. Bildirim butonunu da açarsanız vallahi tadınızdan yenmez diyorum ve an itibariyle Shaco modumuza başlamış bulunmaktayız. First Blood bizde Shaco'da adettendir. Hemen gelip Irelia'yı kesmeye yönelik oynayacağım bir. Şuna bir tane daha vurayım, tamam. Hemen ilk kanı almam lazım benim. Oradan geliyorum. Gir çocuk oraya. Sylas çocuk gir. Girsene çocuk. Güzel. Bir durdurduk. Sıçrası gidecek onun. Oo. Tamam. Burada olduğumu tahmin edememişlerdir diye düşünüyorum. Hatta Irelia buraya gelecek bence. Tutun onu. Geldim oraya. Oyna oyna oyna. Tamam. Hop hemen onu aldım. İlk kanı alamadık ama onu kestik. O da iyidir. Onun ben base'ini engelleyeceğim. Şöyle bir tane de tamam. <laughs> Güzel güzel. Hoştur. Hop hemen iki tane uzun kılıç çektim. Geliyorum oraya. Bakalım günün ilk sövenlerinden acaba kim olacak?
Ne F F oğlum, hemen bir öldün F F diyorsun. Ağlamayın la, oynayın oyununuzu kardeş.
Şuna bir oynarım. Güzel. Ona bir takıldı. E, abi bizim takım ne zaman oynayacak? Çok iyi. Oynayın lan ona da. Oo. Aman Ali Rıza Beyciğim. Kesin onu da. Ben şu an hiçbir şey yapamam oraya. Güzel. Tertemiz. Ney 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 ne sesliyorsun lan? Aldın kilini, otur işte. Tamam, ben bir base daha yapıştırır mıyım? Hop ona bir... <laughs> Güzel, free'sinden de bir kill aldığımıza göre hemen base yapıştırayım. Tamam, blue tarafıma geçmenin vakti geldi. Kayn çocuk bizim ormanımıza birazcık abandığından ötürü az bir şey oradan geri kaldık. Hemen ben burayı temizleyip bota gideceğim zaten. Bakalım bakalım ne var ya. Şunu alayım da geleceğim, bekleyin. Hemen ittirmeyin. Tamam, Kayn buraya gelecek. Sıkıntı yok, tutarız onu.
E güzel abi, daha ne olsun. Oraya oynayacağım da. Beni görmeden oynamam lazım. Allah be, yedik onu. Onu da keseriz. Tamam. Ona öldük. Ulti attın mı gerçekten ona? <laughs> Attın mı? Cidden. E güzel abi, daha ne olsun. İki aldıysak bir vereceğiz kardeş. Neyse geliyorum lan oraya. Red'i alıp hemen hitçiklere girebilirim. Kayn'ın beni kesme ihtimali şöyle bir bakayım, yok. Görüş açtı şuradan bir. Yani o görüşü görmüş olman lazımdı kız. Aha. Geliyorum oraya. O bir gitsin. <laughs> Geldim bile. Oy. Bir dakika hocam. Ölmem değil mi ben? Ölmeyeyim lan, onu yemeyeyim lan. Yedim ama ölmedik, sıkıntı yok. <laughs> E güzel. Vallahi çok hoşmuş. Ejder'e gelin bari. Ha, Kayn oradaysa ben hemen hitçiklere gideceğim direkt. Vın. Hitçikler bizde olduğu sürece geri durma imkanımız yok kardeş. Zzz. Xerath biraz gergin bir çocuğa benziyor. Aslında ona şimdi çok güzel bir kışkırtma çevirebiliriz. Tek yiyecek çünkü zaten şimdi. Birazdan benden çok fena tek yiyecek. Haberi de vardır diye düşünüyorum. Ona göre oynasın kardeş o da, ne diyelim yani, oyun bu. Sıkmayın tatlı canınızı, yerler patlıcanınızı. Geldim oraya. Gördü beni. E hoştur. Oo, gelirim ben oraya. Ben oraya gelirim. Ben oraya çok fena gelirim. Onu bir çıkartırım. Onu da çıkartırız. Tamam. Daha ne olsun? <laughs> Shaco ne frici. <laughs> Gelme kardeşim, git nereye gidiyorsan. Bana mı diyor acaba? Siktir git lan, gelme. Ha, bu Zyra'ya diyor bence. Aynen aynen Zyra'ya diyor. Tamamdır. Ben de bana dedi zannettim bir an. Neyse botta göreceğiz birazdan. Ah be çocuk. Şuna bir tane vursaymışım. Hop. Tamam. Tut tut. Adamsın. Ne kadar agresif bir takım ya. Geleceğim oraya. Gir gir gir. Gir. Ah be çocuk. E çok iyi, daha ne olsun. Dur dur dur, az bir geri çıkman lazım.
Of. Aman tanrım, bu olmadı. Yapacak bir şey yok orada. Orada onun ultisini yemeseydik kaynı çıkartırdım bir şekil ama lan delilendi bu çocuk iyice, kafayı yedi. İyi değil. <laughs> Sikşan Zyra ve Shaco. Lan ne ağladın amına koyayım ya. E birader. Zarardan çok neyin var? Şöyle bir bakıyorum. dörde altı giden sensin dostum. Ne yapayım yani? Öldüklerinden sadece bir tanesinde ben ya vardım ya yoktum yani. Hop. Temiz. E güzel abi. Daha ne olsun. Şöyle bir bakarsak hatta. Hmm. <laughs> Bir de buradan deneyeceğim. Mesela yani. Zorladım aldım dostum. Kill benim killim. <laughs> Şöyle bakayım Fiseran şuradan bir yerden çıkmadan şu canları bir yiyeyim de ben. Lan oğlum siz ne biçim botsunuz ben anlamadım birader ya. Vallahi billahi Kalista ne ağladı be birader. Honor Zyra report Kalista. Geldim oraya. Gel bakalım. Aha girdi vallahi bana. Hop Allah, ultiye basamadım be. Tüh, erken çıktı. Bekler diye düşünmüştüm, erken çıktı ya. Tüh, neyse dur, orayı biraz kötü oynadık ama yapacak bir şey yok, halledeceğiz. Toparlayamadığımız durumlar değil. <laughs> Zyra. Bence Kalista biraz abartıyor. Ben Zyra'yı izleyemedim de henüz. Kalista da abartıyor sanki. Bok atacak yer arıyor işte. Ne bak, her takımda var böyleleri. E güzel abi, geliyorum lan oraya. Kalista. Git lanemizden. Bak bakalım arkanda ne var? Al, üç kişiye girmeyi kim akıl etti sana? Demına kodum. Şöyle gelsek aslında işte fena olmaz ha. E çok iyi. Daha ne olsun. <laughs> Hop hemen ejder yardım. Adamsın sen. Adamsın Zyra. <laughs> Ben Zyra'yı savunmaya devam dostum. Yapacak bir şey yok. Hemen bir dönüş alıp ebedi çıkıyorum. Çok hızlı ilerledik. İtem olarak da çok hızlı ilerledik. Hemen red tarafımı hızlıca toparlayayım. Geliyorum lan. Oynayacağım lane'lere. Şurayı hızlıca bir topladıktan sonra kafamız da rahata kavuşsun. Bu da benimki. <laughs> Kalista ne konuştun oğlum? Tek kötü olan sensin. Anla şunu artık. Şuna bir selam vereyim. <laughs> Onu ben şurada tutarım sanki ha. Tutamadık. Hop.
E güzel abi, daha ne olsun. <laughs> Ben çok sevdim la bu Zyra'yı. Buradan kafama balık gelecek gibi hissediyorum. Hemen Kayn'ın şuradan tavuklarını itelim. Tamam, anladık Zyra. <laughs> Şakasıyla Zyra report. Biraz üzülmüş. Üzülmüş de. E güzel abi. Kayn. Gel bakayım çocuk, siz onu alırsınız, ben de Kayn'ı oynarım. Dostum. Kayn'ı tutarım ben. Bak bakayım bana. Aha vallahi kesti mi? Kesti mi? Kesti de ben de onu kestim. Neyse, güzel takas. Severiz böyle takasları. Hemen şöyle bir şey yapacağım. Tamam. Kalista dişi vibe alıyorum. <laughs> Dişi değilse de gay. O zaman hani lezbiyen Katarina. <laughs> Bunlara güzel çatışıyorlar, atışıyorlar da Kalista Kalista A F K kalsa şimdiye oyun bitirmiştik de. <laughs> Ay ay. E güzel abi. Sylas da güzel oynuyor. Herkes güzel, çıtır devam ediyoruz işte. Daha ne olsun. Aman efendim, nerelere geldik. Bak bakın bana sen. Hop. Şöyle bir bakalım. <laughs> E güzel abi. Kaçalım, tamam yeter. <laughs> Üzgünüm Sylas, seni orada satmak zorundayım biraz. Şuraya bunu atarım. Belki yardım olur. Oğlum öl artık lan. Ne güdümsüz çıktın. Gelin mi illa ben, onu mu istiyorsun? Şöyle şuna. Oğlum bunların her yerde görüşüm var, ben anlamadım. Ben yaklaştığım gibi kaçıyorlar manyak herifler. Oo. Püh! Ben niye hala orada oyalanıyorsam? Hadi hepimiz aynı anda Kalista'yı raporlayalım. Küfür, hakaretten. Adam bir saattir herkese hakaret ediyor birader. Geldik oraya. Hala bir şeyler deniyor. Of. Temiz vurduk. Tamam, biraz çok sağlık, çok öldük. Kalista <laughs> hariç takımımın ellerine sağlık. Kalista'nın doğumunda emeği geçen herkesin aminiyum. E güzel abi, oyun bitti buradan. Heyecan yaptık. Arkadaşlar güzel, keyifli, bol böyle bizim takımın çıldırdığı daha çok bir takım oldu. Bizim Kalista'nın daha doğrusu. Bu tarz videoların devamı için ne yapmanız gerektiğini söyletmeyin bana. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.